Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni haftaya yoğun bir gündemle giriyor. Meclis Genel Kurulu'nda ve komisyonlarda birçok önemli düzenlemenin görüşülmesi bekleniyor. Genel Kurul haftalık çalışmasına 17 Haziran Salı günü başlayacak. Bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmelerine devam edilecek. Teklif kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde rütbe bekleme sürelerinin Cumhurbaşkanı kararıyla değiştirilebilmesi öngörülüyor. Ayrıca Milli Savunma Üniversitesi'nin rektörü Cumhurbaşkanı tarafından atanabilecek. Yükseköğretim kurumlarında sözleşmeli olarak görev yapacak yabancı uyruklu öğretim elemanlarının sayısı ise toplam öğretim elemanı sayısının %2'sini geçemeyecek. Ticaret Bakanlığı'na döner sermaye işletmesi kurma yetkisi verilmesi de teklifin maddeleri arasında yer alıyor. Öte yandan meclis komisyonlarında da önemli başlıklar ele alınacak. AK Parti'nin geçtiğimiz hafta meclis başkanlığına sunduğu enerji teklifi Enerji Komisyonu'nda görüşülecek. Teklifle madencilik faaliyetlerinde bürokrasinin azaltılması, yerli ve milli enerji yatırımlarına destek sağlanması hedefleniyor. Sağlık alanında ise AK Parti'nin uzun süredir üzerinde çalıştığı yeni düzenlemenin bu hafta meclis başkanlığına sunulması bekleniyor. Düzenleme ile özellikle yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde denetim mekanizması güçlendirilecek. Ayrıca hasta sevklerine ilişkin daha sıkı bir takip sisteminin oluşturulması planlanıyor.